Evet. Güzel bir çupramız daha geldi arkadaşlar. Yıldıray Balık Avı. Rastgele. yirmi iki Ekim Cumartesi. Yıldıray Balık Avı. Arkadaşlar güzel bir çupramız geldi. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, bir çupramız daha geldi. Yıldıray Balık Avı. yirmi iki Ekim Cumartesi.
Baba yapacağını yaptı yine.
Evet, le levrekten sonra güzel bir çupramız geldi. yirmi üç Ekim.
Ben dedim ama. Çok ağır, çok kafa atıyor.
Yıldıray balık turları devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir lev güzel levremiz daha geldi. Rastgele kardeşim. Yıldıray balık turları devam ediyor. At çek. Şöyle kovamızı da gösterelim. Levrekler.
Evet. Yıldıray Balık Avı. Güzel bir istavritimiz geldi arkadaşlar. Maşallah. Yıldıray Balık Avı. Rastgele. Evet, yirmi iki Ekim Cumartesi. Yıldıray Balık Avı. Şöyle balığı göreyim bakayım bir. Balığı balığı balığı. Heh. Maşallah. Şöyle sana da göreyim bir. Rastgele.
Sağ ol.
Evet. Bir çupramız daha geldi arkadaşlar. Yıldıray Balık Avı. yirmi iki Ekim. Rastgele.
Evet, yirmi üç Ekim devam ediyor. At çek. Çupramız devam geliyor. Oo, çok güzel. Çok güzel bir çupramız daha geldi. Rastgele kardeşim.
Teşekkürler abi.
Yıldıray balık avı turları. Evet, yirmi üç Ekim.
Evet, yirmi üç Ekim. Çupraya devam.
Aynen. At çek devam ediyor.
Geliyor geliyor güzel.
Çok güzel, çok güzel. Al içeriye, al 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 al. Helal olsun sana.
Vallahi bu güzel.
Evet. Rastgele. Evet arkadaşlar. yirmi üç Ekim Yıldıray Balık Avı turlarında ilk levreğimiz geldi.